Merhaba arkadaşlar, dünya siyasetini takip ediyorsanız yeni soğuk savaş dinamiklerini bilmeniz gerekiyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında yükselen gerilimi, yani yeni bir soğuk savaşı ele alacağız. Çin, nükleer cephaneliğini genişletiyor ve askeri manevralarını artırıyor. Bu sırada A B D de Hint-Pasifik bölgesindeki ittifaklarını güçlendiriyor. Önemli adımlar arasında Filipinler ile yenilenen askeri işbirliği ve dörtlü güvenlik diyaloğunun ortak tatbikatları bulunuyor. Bu arada Trump'ın başkan olarak geri dönmesi ve yönetiminin Çin'e karşı sert tutumu konuyu daha da karmaşık hale getiriyor. Gümrük tarifelerinden savunma stratejisine kadar bu gelişmeler önümüzdeki yıllarda küresel düzeni şekillendirebilir. Bu gelişen jeopolitik satranç oyunuyla ilgili daha fazla güncelleme için bizi izlemeye devam edin.